Birinci soru. Aşağıdaki kelimelerden hangisi sesli harf ile bitmiştir? A. İyi, B. Olan, C. Kazanır. Doğru cevap A. İyi. İkinci soru. Hangi kelime hecelerine yanlış ayrılmıştır? A. Kırmızı, B. Beyaz, C. Siyah. Doğru cevap B seçeneği. Üçüncü soru. Kelime sayısı daha fazla olan cümle hangisidir? A. Ağaçları çok suladım. B. Depoda hiç su kalmadı. C. İstanbul'da yaşıyorum. Doğru cevap B seçeneği. Dördüncü soru. Kapalı kelimesinin zıt anlamlısı hangisidir? A. Çıkış, B. Zor, C. Açık. Doğru cevap C. Açık. Beşinci soru. Eve kiminle nokta nokta soru işareti. Bu ifadede boşluğa hangisi gelmelidir? A. Gideceksin. B. Aldın. C. Var mı? Doğru cevap A. Gideceksin. Altıncı soru. Yağmur yağıyor, şemsiyeni aldın mı? Cümlesinde parantez içine hangi noktalama işareti gelmelidir? A. Nokta, B. Virgül, C. Soru işareti.
Doğru cevap B. Virgül. Yedinci soru. Aşağıdakilerden hangisi çoğul addır? A. Kardeşler. B. Kalem kutusu. C. Okul. Doğru cevap A. Kardeşler. Sekizinci soru. Sözlük sıralamasında hangi çiçeğin adı başta yer alır? A. Lale. B. Papatya. C. Karanfil. Doğru cevap C. Karanfil. Dokuzuncu soru. Aşağıdaki sözcüklerden hangisinin yazımı doğrudur? A. Gazete. B. Kurbağa. C. Otobüs. Doğru cevap C. Otobüs. Onuncu soru. Aşağıdakilerden hangisi özel isimdir? A. Tavşan. B. Ali. C. Portakal. Doğru cevap B. Ali.